Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için iki Haziran Perşembe günü aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kulplu bardaklar var ikili olarak. Bunların fiyatları on beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Bir diğer ürün ise şöyle Akdeniz e, çaydanlığı var. Bu aile boyu oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu açıp da bir de göstermek istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur. E, bu da fiyatı iki yüz yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım nasıl bir modelmiş. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Çaydanlık gayet güzel. Aa, şöyle alt tabanı da göstereyim sizlere. Bir de böyle gayet güzel. Fiyatı dediğim gibi iki yüz yirmi lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle emaye kızartma tenceresi var. yirmi santim çapında. Gayet güzel siyah. Bir de şöyle e, beyaz çiçeklisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. Bunun fiyatı seksen lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer şöyle göstereyim sizlere kapaklı plastik ürünler. Bir de bunun karelisi de var. Şöyle göstereyim. Plastik kapaklı, gayet güzel. Şöyle kırmızı kapaklı. Bunun bir de e, sürahiyeleri de var arkadaşlar. Şöyle yağlıkları daha doğrusu. Onu da sizlere bir göstereyim. Bunların fiyatları on sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bunun kapaksız olanı var arkadaşlar. Bir de karelisi var. Boy boy olanı var. Bunların fiyatları dediğim gibi on sekiz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizde kulplu pipetli cam mataralar var. Bardaklar olarak geçiyor. Fiyatı altı buçuk lira arkadaşlar. Bir de şöyle kırmızı rengi var. Karpuz desenlisi. Bir de böyle pembelisi var arkadaşlar. Gayet güzel. E, pipetleri de burada arkadaşlar. Şöyle renklerine göre var. Fiyatları da altı buçuk T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle buzdolabı sürahileri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş. Bir de böyle kırmızı olanı var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle mor rengi var. Siyah rengi var. Gayet renk, çeşit çeşit renkleri var. Gayet güzel plastik arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de böyle bir rengi de var. Onu da sizlere bir göstereyim. Böyle mavi rengi, dediğim gibi fiyatları Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Arda Cam'ın şöyle pasta tabakları geliyor. Gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları beş buçuk T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğeri de şöyle göstereyim sizlere. Farklı desenleri de var. Onları da göstereyim sizlere. Gayet güzel pasta tabakları. Dediğim gibi fiyatları da beş buçuk T L. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere Keramika markasının e, kalpli böyle çerezlik tabakları var. Bu siyah oluyor arkadaşlar. Bir de böyle mor rengi var. E, bunların da fiyatları sekiz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de böyle turuncu rengi var. E, bir de böyle yeşil rengi var arkadaşlar. Hepsini sizlere göstermek istiyorum. Sizlere de tabii ki fikir olmuş olur. Gayet güzel. Dediğim gibi fiyatları da sekiz T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle kulplu porselen harfli bardaklar var arkadaşlar. Onları da sizlere bir göstermek istiyorum. Ee, bu çıkaramadım. Şöyle göstereyim. Şöyle bu Z harfi arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakalım hangi başka var mı? Evet, burada şöyle göstereyim sizlere, F harfi var. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Farklı farklı e, isimlere göre var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel porselen kulplu harfli bardaklar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Paşabahçe'nin yuvarlak sak, e, borcamı var arkadaşlar. Bunun fiyatı kırk lira. Şöyle sizlere açıp bir de göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Kapaklı plastik arkadaşlar. Bir de böyle küçük bir borcam. Böyle yemekleri koyup saklanabilirdi arkadaşlar. Gayet güzel. Dediğim gibi fiyatlarına bakalım. Fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin kare borcamı var. Bunun da fiyatı altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da sizlere açıp bir göstermek istiyorum. Bakalım nasıl bir modelmiş. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Şöyle arkadaşlar, kırmızı kapaklı cam borcam. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle lüks bıçaklar var. Rock markasının, bunların fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle gri rengi var. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise granit şöyle e, döküm sahanı var. Taç markasının yirmi santim çapında. E, fiyatı ise yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle alt tabanını da sizlere göstereyim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Aksu markasının kulplu tavası var arkadaşlar. Bunlar yirmi sekiz yirmi altı santim çapında. Şöyle göstereyim, döküm tavası. Şöyle sizlere açıp bir de göstermek de istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere, Aksu markasının döküm tavası gayet güzel. Şöyle kulpunu da göstereyim sizlere. Dediğim gibi fiyatları iki yüz lira. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Aksu'nun döküm tencere, basık tenceresi var. Bu da yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise iki yüz seksen lira. Şöyle sizlere açıp da göstermek de istiyorum. Ee, şöyle kap kapağı cam, bir de kulplar böyle demir. Alt tabanı da tabii göstereyim sizlere. Ee, bunların dediğim gibi iki yüz seksen lira. iki yılda garantili arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Haçember'in e, Manolya tencereleri var. sekiz parça. E, bunların da fiyatları sekiz yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim sizlere. on altı, yirmi, yirmi dört ve e, basık tenceresi de yirmi dört santim oluyor arkadaşlar. Şöyle litrelik pardon. Şöyle açık olan var bir tane, onu da sizlere göstereyim. Şöyle bu basık olan arkadaşlar. Şöyle alt tabanında da göstereyim sizlere. Dediğim gibi fiyatları iki yüz sekiz yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Brita'nın e, iki filtresi var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı yüz lira arkadaşlar. Böyle filtre, su filtresi. Bir diğer ürün ise şöyle Brita'nın, şöyle göstereyim sizlere. Bu da sürahisi. E, Brita'nın şöyle sürahisi var. Bu da yüz altmış beş lira arkadaşlar. Bu üç buçuk litre hacminde. Onu da sizlere açıp bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. E, mika oluyor, bir de cam olmuyor arkadaşlar. Burada da şöyle dereceleri var. Dediğim gibi fiyatı ise yüz altmış lira bir fiyat, yüz altmış beş lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle plastik saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle bu turuncu rengi oluyor arkadaşlar. Bir de böyle mavi göstereyim size. Bir de sarı rengi var. Bunların fiyatları otuz lira. Burada şöyle göstereyim sizlere, iki boyu var. Bu büyük boy oluyor, böyle kapaklı. Bu da küçük boy oluyor arkadaşlar. Böyle göstereyim sizlere. Gayet güzel saklama kapları. Ee, dediğim gibi fiyatları otuz lira.
Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle bu hafta dolu dolu Lav ürünleri gelmiş. Onları da sizlere göstermek istiyorum. İlk göstereceğim ürün şöyle Lav markasının çay bardağı var. on iki parçadan oluşuyor. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı yetmiş lira. Bir de böyle altlığı var. altı tane tabak altı, altı tane de şöyle çay bardağı. Tabii bunların farklı renkleri de var. Mavi olanları da var. Böyle iki çeşidi var. Böyle pembe, bir de mavisi var arkadaşlar. Ee, bunların fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, fiyatları da yetmiş lira. Şöyle bir de mavisi var. Göstereyim sizlere. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle sürahiler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar fiyatı yirmi yedi buçuk lira. Bir de bunların bir küçüğü var arkadaşlar. Bunlar da e, küçük boyu var arkadaşlar. Onlar da yirmi lira arkadaşlar. Şöyle bir de rengi var. Gayet güzel. Bunlar yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Saklama kapları var. Bir de tabii bunların pembe olanı var. Bu küçük boy oluyor. Bunun fiyatı e, yirmi lira arkadaşlar. Bir, bir de büyük boyu var. Bunun da fiyatı e, pardon arkadaşlar, küçüğü on sekiz lira. Bir de şöyle büyüğü var. Bu da yirmi lira arkadaşlar. Bir de bunun pembe desenlisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu anda mavisini gösteriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bunlar da saklama kabı, baharatlık olarak da geçiyor. Bunların e, boy boyları var. Şu en büyük boyu oluyor. Fiyatı fiyatı on dokuz lira. Bunun bir küçüğü var on sekiz lira. Arkadaşlar bir de böyle pembesi de var. Tabii ki iki rengi gelmiş bu hafta. Bir de bunun bir daha bir küçük boyu var. Evet arkadaşlar, bunlar da on dört lira. En küçük boy oluyor. Bir de bunun tabii pembe e, rengi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle tatlı kaseleri var. Fiyatları yedi lira. Bir de böyle pembe rengi var. Onu da bir göstereyim sizlere. Şimdi e, bir diğer ürün ise şöyle saklama kapları var. Bunların pembesi de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere, pembe renginde. Kapakları plastik oluyor. Fiyatları ise fiyatları yedi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada ise şöyle kahve yanı bardaklar var. Ee, mavisi, bir de şöyle pembe rengi var. Bunların da fiyatları, tane fiyatı yedi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Burada ise şöyle küçük kaseler var arkadaşlar. Bu pembe oluyor. Bir de bu da mavi. Bu hafta dolu dolu e, lav ürünleri var. Hem pembe hem mavi desenlerde. Bunların da fiyatları yedi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle su bardakları var. Meşrubat su bardakları. E, bunların pembesi de var arkadaşlar. Fiyatları sekiz buçuk lira. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle kulplu bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunların da aynı şekilde e, pembe ile mavisi var. Fiyatlarına da bakalım. Fiyatları on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim size tekrardan. Evet arkadaşlar, böyle dolu dolu lav ürünleri var. Şöyle tekrardan sizlere bir göstereyim. Daha birçok ürün var. Ee, çıkarıp gösteremiyorum arkadaşlar. Tabii sizlere de e, fikir olmuş olur. Evet arkadaşlar, böyle Apila markasının saç şekillendiricisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bir aparatı da saç e, aparatı hediye arkadaşlar. Ee, bunun fiyatı ne? Evet arkadaşlar, fiyatı iki yüz otuz dokuz lira, bilginiz olsun. Burada ise Kiwi'nin şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, e, buharlı kırışık giderici var arkadaşlar. Şöyle göstereyim Kiwi markasının. E, bunun da fiyatı, evet arkadaşlar, fiyatı ise iki yüz altmış dokuz lira. Bir diğer ürüne geçelim. Apila markasının şöyle göstereyim sizlere. Bu da saç tıraş makinesi oluyor. E, bunun da fiyatı e, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Anne yanı yatağı var arkadaşlar. Ee, bunun fiyatı seksen lira, bilginiz olsun. Şöyle yıldızlı, gayet güzel. Bu hafta bebek ürünleri dolu dolu gelmiş. Evet arkadaşlar, kız bebekler için şöyle sivit tişört takımlar var. Bunların fiyatı otuz beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakalım farklı modelleri var mı? Evet, bir de böyle olanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, burada ise şöyle jile takımları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da ikili olarak e, sıfır kol elbiseler. Bunların fiyatı altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle puset sineklik var. Bunun da fiyatı on üç lira. Ee, burada ise şöyle göstereyim. Bebek kundak banyo seti var. Bunun da fiyatı otuz beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise ağız mendilleri var. Müsin oğuz, e, omuz bezli olarak geçiyor. Bunun da fiyatı fiyatı on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle farklı olan da var. Tabii bakalım. Evet, şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle telefon tutucuları var. Bir mavi, pembesi şöyle göstereyim. Bir de mor rengi var. Bunların da fiyatları iki buçuk lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle e, toka çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları otuz, e, beş buçuk T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle sizlere farklı modellerini de göstermek istiyorum. Böyle çeşit çeşit ikili bir şöyle göstereyim. Bir de böyle dörtlü olanlar var. Bir de böyle modeller var. Dediğim gibi fiyatları otuz beş lira, pardon beş buçuk T L arkadaşlar. Şöyle bir de taçta tokalar var. Böyle farklı modelleri var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.